Hoş geldin Meral.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Bülent Hanım demek isterdim. Böyle bir Bülent Ersoy coşkusuyla geldi.
Evet. Hı hı. <chuckles>
Kendisini sevgiyle, saygıyla andık bir kere daha.
Evet.
İyisin, bir fazlasın. İlk gün fazlalığı diyelim sana da.
<chuckles> İlk gün diye, evet.
Ben de kemerini ve şapkanı kaldır at benim için. Yani at bana.
Atayım mı? Zaten biraz fazlalık olmuş. Hepsi düştü zaten. <laughs> Düştü. Tamam.
Kemer de o önündeki kelebek çok manasız.
Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarıp bir bakalım.
Yani belinde kemer düz siyah lastik kemer olma durumu iyi.
Hı hı.
Bir de bu kadar karışık.
Şöyle
Çevirsen onu nefis.
çeviremiyorum. Mikrofonum var.
Tamam, kalsın o zaman, uzatmayayım.
Hı hı. Tamam.
Belli ki sen böyle bir coşkular içinde olacaksın bu podyumda.
Bunları atayım. <chuckles> Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Puanın bu kadar bol değildir. Bugün ilk gün coşkusu 8.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Berrak.
Hoş bulduk.
Lateks içindesin. Ben de beğendim aslında. O balıkçı yaka doğru bu eteğin üstünde böyle bir
Gidiyor muymuş?
Hı?
bluz giymeli zaten.
Hı hı.
Ben eldivenini bir fazla buldum. Gerek yok.
Hı hı.
Toka zaten Hakan da söyledi. Şapka iyi ki gitti.
Hı hı.
Ama etek ve bluzun tek başında gayet güzel. Ayakkabıyı görebilir miyim?
Tabii.
Ha güzel, o da da güzel.
Hı hı.
Saç senin mi?
Benim biraz kaynaklarım var ama <chuckles> biraz var.
Biraz o beyazlar.
Hı?
O beyazlar kaynak mı?
Onlar aslında boya. Yani kaynak var ama boya onlar. Kaynakları boyattım, öyle taktırdım.
Anladım.
Kendi saçıma zarar vermek istemedim.
Anladım. Zaten kaynak taktığın zaman kendin saçlara otomatik olarak zarar veriyorsun, biliyorsun.
Evet. Evet. Açmalar daha çok da zarar veriyor gibi düşünüyorum ama.
Neyse. Evet. Güzel bir puan vereceğim sana. İlk gün zaten. Hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
8.
Teşekkürler.
Evet. Nazlı Hamarat'ın amcasının kızı geldi. Süreyya Hamarat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Asolist.
<chuckles> Hoş bulduk.
Nereye gidiyordun?
Paris Moda Haftası'nda defile izlemeye gidiyorum.
Ay, uçuyorsun kelebek gibi.
<chuckles> Bu arada Nur Hanım bir şey söyleyeceğim. Dolmaları çok seviyorsanız eğer, lahana sarması vesaire, ben size Mersin Arap mutfağı çok güzel yemek yaparım. İsterseniz de çok güzel yemekler yapıp getirebilirim.
Canım o rol bende burada. Onu rol çalmayalım.
Hayır, Mersin bizimki Arap mutfağı.
Evet, ben de Mersinliyim.
Arap yemekleri.
Krem karamel bilir misin?
Krem karamel bilmiyorum ama pasta yapabiliyorum.
Krem karamel yapan yok mu?
Tamam, tamam. Allah'tan çok az konuşuyorsunuz. Yani şurada bana iki cümle kurdurmadınız. Dolmadan krem karamele girdiniz.
Doğru.
Evet canım, kelebeğin fazla.
Tamam.
O oryantalist eldivenlerin fazla.
Hı hı.
Keşke bunun üstüne bir deri bir ceket giyseydin. Mont yani.
Hı hı.
Sade ama olacak. Ve şöyle eldivenler taksaydın, o dantelleri falan snobe ederdin çok iyi.
Hı hı.
Fazlalarım var. Eksiğin yok, artın var canım. <laughs> 7.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Gidiyorum.